TACAM olarak sanal ortamda hazırladığımız 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı programımıza hoş geldiniz. Bu programda yönetim kurulumuzun seslendirdiği gençliğe hitabeyi, sizlerden gelen bayram mesajlarını, TACAM üyelerinin ve çocuklarımızın okuduğu milli marşlarımızı ve folklor grubumuzun geçmişte sunduğu folklor gösterilerinden küçük bir bukle bulacaksınız. Umarım programımızı ilgiyle izlersiniz. Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Merhaba, bugün 19 Mayıs. Atatürk'ün Samsun'a ayak basışının, başka bir deyişle Anadolu halkının kaderinin değiştiği günün 101. yıl dönümü. Peki neydi Anadolu halkının kaderi? Ne olacaktı, ne oldu? Atatürk Samsun'a doğru yola çıktığında Türk halkının önünde 3 seçenek vardı. İngiliz himayesini kabul etmek, Amerikan himayesine sığınmak, bir üçüncü seçenek de yöresel kurtuluş çareleri aramaktı ki bu da bölünme anlamına gelmekteydi. Ancak Atatürk'ün kafasında başka bir yol vardı. Kayıtsız, koşulsuz, bağımsız bir Türkiye devleti kurulması. İşte Samsun'a çıktıktan sonra adım adım bunun gerçekleşmesi için uğraşmış ve 3,5-4 yıl süren bir mücadele ile de bunu başarmıştır. Atatürk bu süreçte yaşadıklarını Nutuk adlı kitabında anlatmış ve bu kitabı birazdan dinleyeceğiniz gençliğe öğüt verdiği sözleriyle bitirmiştir. Çünkü bütün bunları yaparken güvendiği bir güç vardır. Geleceği emanet edeceği Türk gençliği. Bayramınız kutlu olsun.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namusait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zaptedilmiş, bütün tersanelerine girilmiş.
Bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere, memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar
gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı, işte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ben Emre Çelik.
Ben Sude Çelik.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
19 Mayıs kutlu olsun.
19 Mayıs Atatürk Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Ben Mehmet Taşçıoğlu.
Ben Derin Coşkuner.
Ben Dide Karaboğa.
Ben Bora Özel.
Ben Eren Okuyucu.
Ben Emir Taşçıoğlu.
Son, 2, 3, 4.
Yaşasın 19 Mayıs.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Kanım feda olsun güzel vatana. Türk oğluyum ben,
İsterim. Türk oğluyum ben, ölmek isterim. Toprak diken olsa yatağım yerim. Toprak diken olsa yatağım yerim. Allah'ından utansın dönenler geri. Allah'ından utansın dönenler geri. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
TACAM olarak 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyoruz.